Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Coin'e Lunce'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. An itibariyle 3.026 direncini kırarak yükselişine devam ediyor Lunce. Kapanışı 3.028 bandında görebiliriz bu gece arkadaşlar. Tabii ki de geri çekilmeler, ufak geri çekilmeler olabilir fakat yükselişine devam edecektir Lunce. Özellikle de yakımların gelmesiyle, yakım tarihinin yaklaşmasıyla birlikte daha da yükseğe çıkacaktır fiyatlar. Bu noktada sizlerle önemli bir konu konuşmam gerekiyor arkadaşlar Lunce ile ilgili. Şöyle ki dostlarım, Lunchburn'un paylaşmış olduğu bir tweette görünüşe göre TFL'nin bazı üyeleri bir tür çalışma ilişkisi kurmak için Terra Rebels'a ulaştı. Bu sadece Terra Classic Lunce'nin geleceği için iyi bir haber olabilir diyor. Şöyle bir duyum var aslında. Yabancı forumlarda, yabancı medyada şöyle bir söylenti var dostlarım. Lunce'nin 12 Eylül'de yakıma gideceği yönünde hepimiz hemfikiriz. Fakat eğer yakıma gitmezse, Eylül ayı içerisinde herhangi bir yakım gelmezse Lunce'nin topluluğu arkasındaki en büyük desteği Terra Rebels'tır. Terra Rebels kendilerinin Lunce'leri yakacağı bir blok zincir için çalışma üzerinde şu anda arkadaşlar. Yani bu bir söylenti aslında ama Terra Rebels'da her türlü şeye karşı, olumsuz gelişmelere karşı kendi sitelerini kuruyorlar dostlarım. Şu anda Terra Rebels'da Lunce'nin yakımı için resmi 1.2 yakımı belki de Terra Rebels siteyi kurduğunda ya da projeyi hayata geçirdiğinde 1.2 yerine 1.8 de olabilir bu yakım vergisi. Bu rakamlara takılmamak gerekiyor. Önemli olan burada TFL topluluğunun eğer yakımı resmileştirmezse, ki resmileşecektir ama resmileştirmezse Terra Rebels topluluğunun, Terra Rebels'ın da topluluğun arkasında durup bir şu anda proje üzerinde çalıştıkları söylentiler arasında arkadaşlar oldukça önemlidir bu da. Bu son zamanlarda çok fazla dilleniyor arkadaşlar. Şu anda sadece beklememiz gereken 12 Eylül geri sayımı yapıyoruz. Eğer yakım gelmezse ve Eylül ayı içerisinde yakımlar hiçbir şekilde resmiyet kazanamazsa, ki böyle bir ihtimal oldukça düşük, o zaman da Terra Rebels devreye girecektir arkadaşlar. En azından hakkımızı savunan güçlü bir topluluk var. Lunce'nin arkasında, bu noktada mutluyuz. Keyfimiz yerinde diyebiliriz. Öte yandan Knowledge'nin bir paylaşımı var. Birileri diyor günlük olarak küçük ya da büyük olsa bile yakımlarına devam ediyor diyor. Bildiğiniz üzere günlük yakımlar, bireysel yakımlar hala devam ediyor arkadaşlar. Ve Lunce'nin buralara gelmesinde aslında en önemli etken bu bireysel yakımlardır.
Bu destekler hiçbir gün eksilmedi. Tam tersi her geçen gün bireysel yakımlar daha da arttı. 3 milyara yakın bir bireysel yakım yapıldı arkadaşlar. Yine bireysel yakımları takip ettiğimiz sitede görüyoruz. Ve hatta 3 milyar 468 milyona ulaştı bu rakam arkadaşlar an itibariyle. Oldukça önemlidir bireysel yakımlarda. Tabii ki de kağıt üzerinde çok fazla etkisi olmasa da fiyatlara olayın perde arkasında o en büyük destekçimiz bu zamana kadar bu oldu. Bireysel yakımlar oldu. Tabii ki de artık Lunce için 2023 ile birlikte daha güzel bir sene bizleri bekliyor diyebiliriz dostlarım bu noktada. Yine gün içerisinde videolar gelecektir. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Telegram grubumuza gelmeyi mutlaka ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.